Şaban!
Ne?
Gel buraya!
Geldim kumandanım.
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes! Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. O düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka!
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parola man kafa.
Hayır sersem, parola şafak!
Parola sersem şafak.
Şafak be salak, şafak!
Parola şafak ve salak.
Hayır sade şafak!
Parola sade şafak.
Şafak! O kadar! Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin, anladın mı? Kumandanın bilmese onu da geçirmeyeceksin.
Aman efendim estağfurullah.
Aptal! Geçirmeyeceksin! Unutma! Ben bile bilmesem beni de geçirmeyeceksin. Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan şafak!
Evet, şafak ulan şafak!
Çavuş! Al bu sersemi, öğret parolayı, dik nöbete!